Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime, mutfağıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Şimdi ben arkadaşıma, Sevilay arkadaşıma kargo göndereceğim. Size onları göstereceğim, gönderdiklerim. Çek abla dedi çünkü. Göktuğ Gürel diye kanalları var. Oğlunun kanalı. Abone olmayan varsa da abone olsun. Hepimiz birbirimize destek olalım. Ne gönderiyoruz arkadaşlar şimdi arkadaşımıza? Şöyle yeşil zeytinim var. Kendim yaptım. Şöyle yeşil zeytin. Ondan sonra şöyle mantımız var. Neydi bunun adı?
Erişte.
Erişte. Buranın eriştesi yani bu. Hep organik şeyler. Şöyle sucuğumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle sucuk. Buranın yani organik sucuğu bu. Ondan sonra İzmir tulumu peynir koyduk. Bir de geçen şey yapmıştı o böyle. Uzamamıştı. Ben de üzülmüştüm ona. Ne yapıyor? Ne yapılıyor?
Kuymak.
Kuymak yapılıyor. Şey de Cansu da yanımda diyor ki bana destek oluyor. Heyecan yaptım. <laughs> Kamera arkası. <laughs> Ay, İzmir tulumundan bir de kuymaklık peynir koydum ona. Vakumlattım yani bir şey olmasın diye. Bir şey olmazmış yani. Bir haftada yolda kalsa. Buranın taranası bir tatsın dedim, beğenirse yine gönderirim. Taranasından koydum. Ondan sonra daha da dur bakalım. Şöyle çocuklara hemen atıştırmalık koydum arkadaşlar. Bak. İki tanesi kızların, bir tanesi Göktuğ'un, bir tanesi Ümit kardeşimin, bir tanesi Sevilay'ımın. 5 tane de çikolata koydum. Şöyle zeytinyağımız var. 3 kiloyu geçik zeytinyağı koyduk. Ondan sonra iki tane şöyle koydum çocuklara atıştırmalık. Şöyle püsküvi koydum çayın yanında atıştırsınlar, beni alsınlar. Şöyle gofret gibi bir şey yani, bu da fındıklı. Ondan sonra şöyle bisküvi, şöyle Çokoprens koydum çocuklara da. Afiyet şifa olsun. Bir tane de kendi yaptığım reçelim var. Ondan koydum. Bir tane de şöyle fasulye turşusu koydum ona. Bakalım afiyet şifa olsun inşallah hepsi. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi biz bunları poşetleyeceğiz. Ondan sonra göndereceğiz. Güle güle kullansın, güle güle yesin. İnşallah çoluğuna çocuğuna kendine şifa olsun arkadaşlar. Sevilay'ımın. İnşallah. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz? Bunları poşetleyeceğim ben. Ondan sonra yine beraber olacağız yani.
Deterjan kokusu buraya kadar geldi abla. Zehirleneceksin. Dikkat et. Ben de bu akşam şey yaptım biliyor musun? Lavabo açıcıyla onları çekmedim. Oh oh. Bize de gel Hatice abla. Kız çok döktün, çok çok.
Evet, Hatice ablanın elleri mahvoldu. Ben de böyleydim.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime, mutfağıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Şimdi ben arkadaşıma, Sevilay arkadaşıma kargo göndereceğim. Size onları göstereceğim, gönderdiklerim. Çek abla dedi çünkü. Göktuğ Gürel diye kanalları var. Oğlunun kanalı. Abone olmayan varsa da abone olsun. Hepimiz birbirimize destek olalım. Ne gönderiyoruz arkadaşlar şimdi arkadaşımıza? Şöyle yeşil zeytinim var. Kendim yaptım. Şöyle yeşil zeytin. Ondan sonra şöyle mantımız var. Nedir bunun adı kız?
Erişte.
Erişte. Buranın eriştesi yani bu. Hep organik şeyler. Şöyle sucuğumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle sucuk. Buranın yani organik sucuğu bu. Ondan sonra İzmir tulumu peynir koyduk. Bir de geçen şey yapmıştı o böyle. Uzamamıştı. Ben de üzülmüştüm ona. Ne yapıyor? Ne yapılıyor?
Kuymak.
Kuymak yapılıyor. Şey de Cansu da yanımda diyor ki bana destek oluyor. Heyecan yaptım. <laughs> Kamera arkası. <laughs> Ay, İzmir tulumundan bir de kuymaklık peynir koydum ona. Vakumlattım yani bir şey olmasın diye. Bir şey olmazmış yani. Bir haftada yolda kalsa. Buranın taranası bir tatsın dedim, beğenirse yine gönderirim. Taranasından koydum. Ondan sonra daha da daha da dur bakalım. Şöyle çocuklara ben atıştırmalık koydum arkadaşlar. Bak. İki tanesi kızların, bir tanesi Göktuğ'un, bir tanesi Ümit kardeşimin, bir tanesi Sevilay'ımın. 5 tane de çikolata koydum. Şöyle zeytinyağımız var. 3 kiloyu geçik zeytinyağı koyduk. Ondan sonra iki tane şöyle koydum çocuklara atıştırmalık. Şöyle püsküvi koydum çayın yanında atıştırsınlar, beni ansınlar. Şöyle gofret gibi bir şey yani, bu da fındıklı. Ondan sonra şöyle bisküvi, şöyle Çokoprens koydum çocuklara da. Afiyet şifa olsun. Bir tane de kendi yaptığım reçelim var. Ondan koydum. Bir tane de şöyle fasulye turşusu koydum ona. Bakalım afiyet şifa olsun inşallah hepsi. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi biz bunları poşetleyeceğiz. Ondan sonra göndereceğiz. Güle güle kullansın, güle güle yesin. İnşallah çoluğuna çocuğuna kendine şifa olsun arkadaşlar. Sevilay'ımın. İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları poşetleyeceğim ben. Ondan sonra yine beraber olacağız yani.